Selamun aleyküm. Kanatlı Kümesim YouTube kanalımdan herkese merhaba. Bugün tavus kuşu yavrularımızı tekrar görüntüleyeceğiz. Sonra da cüce koşinlerimizi geçeceğiz. İlk olarak bir tane birestelerimizden yumurta haşladım. Bunu ilk olarak bir tavus kuşlarına verelim. Rendemiz burada. Şunu hemen şurada. Oo, biraz rafadan gibi sanki. İlk sizi bir salalım. Bunun için de vereceğim ama şu yem şuraya gitsin. Şöyle. Biraz rafadan olmuş galiba. Tavus kuşları salınık ama yavruları nasıl bir tepki verirler hiçbir fikrim yok. Ama annesinin koruyacağını düşünerekten içim aslında rahat. Bugün cüce Cochin tavuklarımızı saldım. Çünkü tavuklarımız yani uzun zamandır yukarı kafesteler. Evet. Tek elle de yumurtayı soyduk. Oo, ya sen nasıl yiyeceksin onu kendi başına? Oha oha. Yavruların ne yiyecek hey? Bu tavus kuşları arkadaşlar protein ağırlıklı beslendikleri için bunlara böyle şeyler vermek zorundayız. Ya gidip karınca yiyor. Gel işte şurada haşlanmış yumurtayı. Babiş, üvey baba. Sen abisisin bunların, tamam mı? Sakın, sakın onu deneme. Dürtecek ya, hain. Ne karınca yiyeceğinize gelin şuradan yiyin işte doğru düzgün. Annesi de önlerine geçiyor. Hop.
Korkuyorlar ya şundan. Girin bakalım. Şunu içeride yiyin bir. Ayağını çek. İki dakika kapatalım. Şöyle tavuk gibi iştahlı iştahlı yeseler olacak. Hey Allah'ım. Neyse biz cüce koşinlerimize geri dönelim. Bunlar da inşallah yumurtaları yakındır artık. Cüce Cochin tavuklarımızdan. Hop hop kızım. Ne bu sinir ya. Sakin ol. Yani bir aya yumurtlarlar diye düşünüyorum. Özellikle şu, e, bu ve bunun yumurtlamasını bekliyorum artık. Çıkma, çıkma hey. Abidin nereye gidiyorsun? Bu da, bu da çok sinirliler ya. Çok dürtüyorlar ve acıtıyor gerçekten de dürtmeleri. Sabah karpuz verdim. Ee, hepsine de küçük küçük doğradım da. Tavus kuşları yemedi ama. Bakın. Yani acıtıyor. Biraz hazır yem verebilirim onlara. Şuradan elime alıp. <laughs> Biraz gelişsinler değil mi? İnşallah seneye bu kızlarımız da yumurtlar, güzel yavrular çıkarır. Bu sene artık yavru almam. Şubat, Mart gibi yavru almaya çalışırım. Tavus kuşlarımız da inşallah seneye yumurtlar. Kendi yavrularını kendileri çıkarır. Kendileri dolaştırır yavrularında. Hava bugün aşırı bir sıcak. Dün rüzgar vardı ama bugün rüzgar da yok. Elim, elimi ne ısırıyor? <laughs> Biraz da fotoğraf alıyorum ama artık. Elim havada asılı durunca parmağımı ısırıyorlar. Bakın. Hop. İlk önce şu yumurtlayacak. Elimi mahvettiler. Aa! Bir de ayak atıyor ya. Sen bakın. Tamam, pes. <laughs> Çok şirinler ya. Yani keşke bu sene bütün yumurtalarını cüce Cochin çıkarsaydım. Böyle acayip acayip tavuklarla uğraşmasaydım. Ona çok pişmanım. Şşt, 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 şşt. Bu gelişmeyen horozumuz da arkadaşlar. Bu tavukları ayırınca artık gelişti. Ben e, kilosunu falan takip ediyordum bunu. Şu an kilosu falan gayet yerine geldi. Sadece boyu bir tık küçük ama o da yeni büyüyecek galiba. Yani şu horozun bu boyu alması üç dört yıl sürdü. Muhtemelen o da geç büyüyecektir. Kümesin içi e, benim kuzeye baktığı için şu taraf kuzey taraf oluyor arkadaşlar. Rüzgar alıyor. Yani en ufak esintide bile içerisi serinliyor. Şu taş temelinin olduğu yerse tam güneşin en çok güneş alan yer. İçerisi serin oluyor. Böyle dışarı hayvan saldığımda da genellikle ot yiyip şurada toprak ihtiyaçlarını karşılayıp e, direkt şeye geçiyorlar. İçeri kümese giriyorlar. Bu cevizin altı da serin ama kümes de çok güzel. <laughs> Bugün bunlara güzel oldu. Çünkü hemen hemen bir aydır falan toprak yüzü değil. Ne toprağı, güneş bile göremiyorlar. Toprak yok, güneş yok, ot yok. Ot veriyorum ara sıra ama. Yabani ot veriyorum. Onun haricinde bir şey yiyemiyorlar. Ama bugün akşama kadar burası bu kızların olacak.
Bunları da yakından göstereyim. Kestiğim yerler belli. Şu kafaların önleri kahverengi olmuş. Şuraya böyle kiremit gibi renginde bir toprak veriyorum. Hatta bakın kuyrukları da öyle olmuş. Kanatları da. Bunu çok seviyorlar. O kanat kiremit rengi olan toprağı bayılarak yiyorlar. Ana kafasını çıkarıyor. O haşlanmış yumurtayı bugün bitireceksiniz. Ben anlamam. Böyle kafasını çıkardığında tavus kuşu bir vursa bunu, yani kafayı alıp gider. Şöyle kapatalım da. Dün tavus kuşlarına Doximis verdim sularını. Yani herhangi bir şükür Allah şükürler olsun bir hastalıkları falan yok. Ama işimi garantiye almak istedim. Zaten kuyruğu da yeşermeye başlamış erkeğimizin. Arif abinin tavus kuşu gibi olabilmesi için galiba bir dört yılı daha ihtiyacı var. <laughs> Onunki yaşlı. Yani aslında yaşlı değil ama geç erişkinliğe ulaştıkları için yaşlı gibi geliyor insana. Bunları kapatalım. Dışarıdaki dışarıdakileri göstermeyelim ya da ya. Bunları kapanışı yapalım. Bunların son durumu bu şekilde. Oldukça güzelleştiler. Keşke daha erken ayırsaymışım. Erken ayırmadığım iyi olmamış. Artık Amerikan ördeklerini de buraya katmıyorum. İçeri çok kötü pisletiyorlar çünkü yani kaç ördek var bizde? yedi ördek var galiba. sekiz ördek mi var acaba? yedi ördek var. Bir de annesi sekiz oluyor galiba. Yani beş de angıt var. Oldukça kalabalık bir oluyor. İçerisi, içerisi de kurumuyor. Böyle angıtlar tek başınayken daha iyi oluyor. Hem de içerisi çok sinek toplamıyor böylelikle. Evet arkadaşlar, bugün tavus kuşu yavrularımıza haşlanmış yumurta verdik. Bir de cüce Cochin tavuklarımızı dışarıya saldık.
Çok dürtüyor ya. Çok dürtüyor ya. Tavus kuşu yavrularımızı dışarı saldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.